Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Sevginin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir börek tarif vermek istiyorum. Bu börek biraz e, farklı bir börek. Baklava hamurundan yapacağım bunu. Dilerseniz malzememize geçebiliriz. Ben dört beş su bardağı un kullanacağım. Unumuz var. bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı ayçiçek yağımız, bir adet yumurtamız var. Ee, içi içinde ben ıspanaklı yapmak istedim. Biraz ıspanak, peynir, soğan, bunları çiğden koyacağım. Karabiber, pul biber, tuza ihtiyacımız var. Açmak için de nişasta ile unu karıştıracağım. Şimdi dilerseniz yapımına geçebiliriz. Öncelikle içimi hazırlamak istiyorum ama bu arada önce yoğuralım. İçimizi sonra da hazırlarız. Hemen ben yoğurma kabıma, burada fazla un var, altı bardak kadar. Ben dört buçuk beş bardağını şöyle almak istiyorum. Evet, ortasını açtım. Hemen içine yumurtamı, bir adet yumurta, bir çay bardağı sütümü ve bir çay bardağı da sıvı yağımı içine aldım. Bu dediğim gibi baklava hamuru gibi bir hamur yapacağız. Hemen şöyle hamurumu karıştırıyorum. Bu aşamada tuzumu da içine alıyorum. Ve bir miktar suya ihtiyacım var tabii. Hamurumuzu bir güzel yoğuruyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu yoğuralım, tekrar görüşelim. Hamurumuzu topladık. Dilerseniz şöyle tezgahınızın üzerinde bir miktar daha özleşmesini sağlayabilirsiniz. Hamurumuzu bekletmeye gerek yok. Mayasız bir hamur. Hemen onu bir kenara alıyorum. Şu şekilde üzerine bir bez örterek. Bu arada hemen içimi hazırlamak istiyorum. İçi içinde ıspanaklarımızı elimle kopartıyorum. Yıkamış olduğum ıspanakları Evet, zaten kuzu ıspanak. Çok büyük değiller. Büyükleri şöyle bir elimle kopartmak istiyorum. Benim için, içi için bu kadar bana yeterli. Hemen soğanımı da, bir adet soğanım vardı. Soğanımı da içine alıyorum. Bir miktar tuz alıyorum. Tuzla beraber ovacağım ki birazcık ıspanaklarımı söndürmek istiyorum. Çiğden koyacağım çünkü. Şöyle elimizle ıspanağımızı iyice soğanla beraber ovuyoruz. İyice ovalım suyu çıkana kadar. Büyük olanları yine elinizle gördüğünüzü şu şekilde kopartabilirsiniz. Ben iyice kurulamıştım ıspanaklarımı. Bunun için çok fazla suyu çıkmıyor. Siz yıkayıp hemen yapacaksanız böyle ovduğunuz zaman bayağı bir su çıkacaktır. Çıkan suyunu lütfen süzün ki böreğiniz çok sulu olmasın iç kısmı. Benim için bu kadar yeterli. Bakın bende çok fazla suyu çıkmadı. Onun için süzmeye ihtiyaç duymuyorum. Hemen ben birazcık da beyaz peynir ilave etmek istiyorum içine. Hemen karabiberimizi ve pul biberimizi de ilave ediyorum. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Evet, şimdi tekrar hamurumuza döneceğiz. Bunu bir kenara alıyoruz. Evet, ıspanağımızı bir kenara aldık, harcımızı. Hemen şimdi hamuruma geçmek istiyorum tekrar. Hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Şimdi bezeler halinde ayıracağım onları. Şöyle.
Bezeler yaparak hamurumuzu bitirelim. Bezelerimizi yapıp tekrar dönelim. Evet, bezelerimizi hazırladım. Ben on adet beze hazırladım. beş altına beş üstü için yapacağım. Hemen buraya nişastamı aldım. Bir miktarda unumdan ilave ediyorum içine. Şöyle bir karıştırıyorum. Unla ve nişastayla açacağız böreğimizi. Evet. İlk bezemi alıyorum. Diğerlerinin üzeri kabuklanmasın diye şöyle bir örtü örtüyorum. Hemen oklavamı alıyorum. Dilerseniz e, merdane ile de büyütebilirsiniz. Bir miktar. Ondan sonra oklava kullanabilirsiniz. Benim masam biraz açmak için çok uygun değil ama açmaya çalışacağım. Aynı baklava hamuru gibi ince bir hamur açacağız. Hamurumuzu bu şekilde büyütüyoruz. Evet, yufkamızı yapacağınız tepsiye göre açarsanız, ben bugün bir borcamda göstereceğim, yapmak istiyorum. Hemen ölçüyorum. Bakıyorum. Evet, benim için bu yeterli. Hemen yufkamı oklavama alarak önce tepsimin altını şöyle bir yağlamak istiyorum. Hemen ilk katımı tepsimin içine yerleştiriyorum. Biraz büyük bile açmışım. Şöyle içe doğru alabilirsiniz fazlalığı.
Siz eritmiş olduğunuz tereyağı da böyle katlarına, yağlı seviyorsanız, ki yağ çok yakışır buna, birazcık böyle gezdirirsiniz. Şimdi ikinci katımızı açacağız. Bu şekilde dört kat açıp üst üste koyacağız. Evet, şimdi son dördüncü yufkamı da açıyorum. Sonra arasına içimizi ilave edeceğiz. İsterseniz oklava kullanamayanlar için diyorum. Bu şekilde merdane ile yufkamızı birazcık büyütüp oklava ile devam edebilirsiniz. Bakın merdane ile de gayet güzel açılıyor. Çünkü hamurumuz çok güzel oldu. Dediğim gibi ben e, yaptığım tepsiye göre açıyorum. Sizin tepsinizin ebatı ne kadarsa siz o büyüklükte açarsınız. Bolca nişasta ve unumuzu yedirip diğer kalanını da şöyle oklavamızla hemen açıyoruz. Ben yapamam demeyin. İnanın çok kolay açılıyor. Hiç bilmeyen kişi bile hemen bunu yaptığı zaman ne kadar rahat açıldığını görecek. Çünkü hamurumuz çok güzel oldu. Hemen biraz daha açıyorum tepsimin büyüklüğüne göre. Arasına iç malzememizi de yerleştirdikten sonra bir dört katta üzeri için açacağız. Her katımızı dediğim gibi çok az yağlıyoruz ki böreğimiz biraz daha güzel kabarsın. Hemen son katımı da bu şekilde alıyorum. Hemen arasına birazcık yağımı gezdiriyorum. Hemen iç malzememizi, siz bunu patatesli, kıymalı, peynirli de çok güzel oluyor. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapın. Ben bugün ıspanaklı ve peynirli yapmak istedim. Şöyle ortasına dört kat altına, dört üstüne. Ama siz bunu beş, altı nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Bolca ıspanaklı içimizden koyuyorum. Biraz da şuraya. Evet. Şimdi dört katta üzerine aynı şekilde her katını yağlayarak e, açıyoruz. Sonra görüşelim tekrar. Son yufkamızı da bitirmek üzereyim. Hemen tepsimi alıyorum. Son yufkamı da üzerine koyuyorum.
Bu arada hemen fırınımı açmak istiyorum. Hemen fırınımı yüz doksan dereceye ayarlıyorum. elli dakika. Siz yine kontrollü bir şekilde gidin. Ben tabii fazla yaptım şu an. Hemen neyse ayarlarım onu. Şöyle yüz doksan derece altlı üstlüyü de açtım. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle kenarlarına bıçağımın ucuyla bastırıyorum. Çıkmasın diye. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen böreğimizi kare kesiyoruz. Çok güzel bir börek oluyor. Aynı. <clears throat> Zaten biliyorsunuz baklava hamuru da bu şekilde oluyor. Biz baklava hamurundan çok güzel bir börek yapmış olduk. Son dilimi de kesiyorum. Hemen. Ve ne yapıyoruz? Isıtmış olduğunuz tereyağı hemen üzerine şöyle bir kaşık yardımıyla gezdiriyoruz. Kalanını da fırçayla şöyle içine doğru yediriyorum. Evet. Ne yapıyoruz? Fırınımıza veriyoruz. Piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, şimdi böreğimizi bir kontrol ediyoruz. Gayet güzel, üzeri kızarmış. Hemen fırınımdan almak istiyorum. Evet. Üzeri nar gibi olmuş. Bakın aynı baklava gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen servis tabağına çıkartıyorum şöyle.
Bir tane daha alayım. Gayet güzel pişmiş. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.